Satışların maliyeti az evvelki son dersin sonunda gördük. Maliyet hesabını gördük. Maliyette, satışların maliyetinde içeride bir takım malzeme maliyetleri var. Bu malzeme maliyetlerini biz, yani malzeme ve imalat maliyetlerini maliyet muhasebesinde önce ham madde maliyetleri, ondan sonra yardımcı malzeme maliyetleri, genel üretim giderleri ve işçilik olarak ayırıyoruz. Bu dört kalemde bunları izleyip analiz etmeyi öneriyoruz. Yani muhasebe tutulurken muhasebenin de buna göre tutulması bununla ilgili size rapor almanıza sebep olacaktır. Dolayısıyla imalatın içinde ne kadar ham madde var, ne kadar yardımcı malzeme, ne kadar üretim gideri, ne kadar işçilik var. Bunu yüzdeleri itibariyle görmekte büyük fayda var. Çünkü buradan hareketle yine analizler yaparak faydalar elde edeceksiniz. Maliyetleri düşürme konusunda bir takım işlemler sürekli yapılmalı. Çünkü maliyet düşüşü biliyorsunuz ne yapacak? Doğrudan kar yaratacak. Yani net ciro belliyken maliyet düşerse otomatik olarak net karınız artacak. O nedenle müşteri, ürün, tedarik ve diğer süreçlerle ilgili olarak sürekli optimizasyon yapılmasını öneririz. Bu diyelim ki bu bir şey şirketi, boya şirketi, boya satıyor. Boya şirketlerinde çok oluyor. Yani bir boya almaya gittiğinizde ne diyor tezgahtar? Abi diyor liste fiyatından sana %55 indirim yaptım, %45 yaptım falan. Halbuki bir liste fiyatı var. Kimseye çalışmıyor zaten liste fiyatı koymuş kenara. Pazarlama amaçlı kullanıyor muhtemelen. Liste fiyatından indirim, bir miktar indirim yapabilirsiniz. Sonra fatura fiyatı gelir. Yani daha listeden başladık, geldik faturaya. Fatura fiyatı üzerinde yani az evvel bahsettiğim iade iskonto olabilir. Faturadan da, fatura üzerindeki fiyattan da iskonto olabilir. Sonra bir nakliye görüyor mal. Bu da yine sizden düşecek. Risturnla ilgili bir şey olabilir. Belli bir o boya bayisinin yıllık satışları belli bir rakamı geçince bir indirim daha olabilir. Ondan sonra cebe giren fiyat ortaya çıkıyor. Sonra satılan malın maliyetini düşeceksiniz. Ama mesela garanti maliyetleri diye bir şey var. Diyelim cep telefonu şirketisiniz veya elektronik bir alet satıyorsunuz. Burada bir garanti maliyetleri mevzusu var. Bunu da düşünmek lazım. Bu 3 yıla 5 yıla da yayılabilir. Önceki derste sordu bir arkadaşımız ne gerekir diye. İşte şeye bir sermaye gerekir. Şirkete bir sermaye gerekir. Şirkete gereken sermayenin bir kısmı, çok büyük bir kısmı duran varlıklara ve diğer işte dönen varlıklara doğru akar. Daha çok duran varlıklara gider. Fakat bunun bir kısmının işletme sermayesi olarak elde tutulması gerekir. İşletme sermayesi faaliyete başladıktan gelir elde etmeye başlanan süreye kadar gereken bir fondur. Bu fonu elinizde tutmanız lazım. Değilse boşa düşersiniz. Yani kontağı açarsın, işletmeyi çalıştırırsın. Her şeyi para 100 bin lira gerekiyordu. Köfteci Ali 100 bin lirayı harcadı. Masaları, sandalyeleri mutfağa kurdu. 100 bin lirayı tüketti. Köfte yapacak, köfte alacak parası yok. Et alacak parası yok, pardon. Ne yapacak şimdi? Bitti para. Kenara bir 20 bin lira koyması gerekiyordu. Et alacak. Belki ekstra başka masraflar olacak, başka şeyler olacak. O parayı unuttu. Unutunca bu sefer tak bir yerden para bulmak istiyor. Gidiyor bankadan alıyor, maliyeti var. İşletme sermayesi bu. İşletme sermayesini doğru hesaplamak lazım. İşletme sermayesinin tanımı bir yıl içinde nakit ve nakit benzeri varlıkların toplamıdır. Bir yıl içinde, bir yıl 12 ay içinde nakite dönüşebilecek olanlar veya nakitler. Nakite dönüşebilecek olanlar nedir? Köfteci Ali müşteriye mal sattı, kredi kartı çekti, kredi kartı slipi aldı, kasasına koydu. Slip nakit değildir ama 30 gün sonra nakde dönüşecek. İşletme sermayesinin bir unsuru. 20 bin liralık et aldı, koydu depoya, üretim malzemeleri oldu. Bu da işletme sermayesinin bir unsuru. Bu da şey, nakde dönüşecek bir şey. Çünkü köfte olacak, satış görecek, nakde dönüşecek. Dolayısıyla işletme sermayesinin önemli olduğunu burada anlatmak istiyorum. En azından kavram olarak ne olduğunu bilin. Şimdi işletme sermayesi şu sağdaki tabloya bakarsak şu şekilde dönüyor. Önce kasada bir paranız oluyor. Kasadan ham madde alıyorsunuz. Et alıyor köfteci Ali. Etten mamul yapıyor, mamulü köfte. Köfteyi satıyor. Diyelim ki toptan bir fabrikaya sattı. Alacak oluşuyor. Cari hesapta alacağı oluşuyor. Alacağını tahsil ediyor, yeniden kasaya giriyor. Böyle döner durur bu. Bu çok basit olanı. Tabii başka şekilde de döner. Başka kıymetlere gidebilir para. Bu en basit şekilde böyle dönüyor. Sol tarafta da bir çok basit bilanço görüyoruz. Bu bilançoda negatif ve pozitif işletme sermayesinin hesabı var. Bilançonun kırmızı çizgiyle çizilen kısmının üst tarafında solda dönen varlıkları görüyorsunuz. Sağda kısa vadeli yabancı kaynaklar. Kısa vadeli yabancı kaynaklar çok büyük ölçüde ya banka borcudur veya tedarikçilere olan borçlarınızdır. Ya et almışsınızdır, ona borcunuz vardır, ya banka borcudur. Yani gördüğümüz bilançolarda bu. Eğer dönen varlıklar fazla, kısa vadeli yabancı kaynaklar daha az ise pozitif net işletme sermayesi oluşur. Soldaki durum. Onun yanındaki de dönen varlıklarınız az, yabancı kaynaklar fazla. Bu da negatif işletme sermayesi. Kriz dönemlerinde Türkiye'de işletmelerin çok büyük bir kısmı negatif işletme sermayesi durumunda gidiyor.
Şimdi bir diğer mevzu nakitin yönetilmesi, nakit yönetimi. Nakit yönetimi de <clears throat> çok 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 önemli bir konu. Çünkü nakit yönetimini doğru yapmadığı için 2001 krizinde, 94 krizi, ben bu krizlerin çoğunu gördüm. Bu krizlerde el değiştiren işletmeler gördük. Yabancılar bu işletme sermayesi yetersizliği çeken ve nakit yönetimini yapamayan şirketlerin iyi olanlarını birer birer topladılar. Pek çok şirketi bu yöntemle topladılar. O krizleri de muhtemelen kasten çıkarttılar zaten. Bu iyi şirketlerimizi alabilmek için. Bunların çoğu şu anda gitmiş durumda. Şimdi iş adamının nakit yönetimini girişimcinin en basit bir şey bile olsa, hatta girişimci değil, aile reisi bile olsanız bu nakit yönetimini yapmak zorundasınız. Nakit yönetimi elinde 3 tane top döndüren jonglör gibi bir şeydir. Yani bu tarzda yürür. Pardon, nakit yönetimi değil, işletme yönetimi, genel anlamda işletme yönetimi. Şöyle düşünün. <clears throat> Bu mavi top varlıklar olsun. Yani bilançonun varlıklar kısmı olsun. Kırmızı top karlılık olsun. Yeşil top da nakit olsun. Bu işletme dediğimiz şey, şirket dediğimiz şey bu üçüyle döner. Varlıklar, karlılık, nakit, varlıklar böyle döndürüp döndürüp durursunuz. Şimdi bu kırmızı ve mavi top lastikten diye düşünün. Yeşil topu da camdan olduğunu düşünün. Lastik olan topları yere düşürdüğünüzde zıplar, elinize alırsınız, tekrar devam edersiniz. Bu yeşil olan camdan top yere düştüğünde bir daha zıplamaz, kırılır. Kırıldığında da sizin bu şeyiniz, akışınız sekteye uğrar ve bozulur, durur. İşte nakit yönetimi bu. Bu nakitsizliği yaratan birkaç mesele var. Eskiden bu bizim tek düzen hesap planı dediğimiz bir sistem var şu anda Türkiye'de muhasebe tarafında çalışan. Bu ilk çıktığında öz kaynaklar değişim tablosu diye bir tablo vardı bunun içinde. Çok da önemli bir tabloydu. Muhasebe birimleri ve muhasebeciler bu tabloyu üretemeyince kaldırıldı. Orada bu mevzu şey yapılırdı. Şimdi şirket kaynaklarının iş ile ilgili olarak kullanılması lazım. Şirket kaynaklarının işle ilgili kullanılması lazım. Şirket kaynakları iş dışı amaçlarla kullanılırsa tehlikeli bir duruma gidiyor şirket. Yani şirkete köfteci Ali 100 bin lira sermaye koydu. <clears throat> Bu 100 bin lira sermayeyi köfte imal edip satması için kullanmasını bekleriz.
Köfteci Ali şöyle bir şey yaparsa 100 bin lira koydu. Abant'ta çok güzel bir arsa çıktı karşısına. Orada ileride ev yaparım diye 100 bin liranın 60 bin lirasıyla gitti orada arsa aldı. Bu yanlış bir şey. Bunu yapmaması gerekir. Çünkü yani köfte için, işletme için ayrılan parayı bir ölü kaynağa gömdük. Kaldı ki ben işletme için dahi bir arsa ya da dükkan alınmasını önermiyorum. Yani köfteci dükkanı da alma diyorum ben Ali'ye. O gitti bir de arsa aldı. Özel amaçlı bir şey aldı. Bunu yaptığı vakit bir şirket çok ciddi bir yanlış yapıyor. Bunun daha kötüsü var. Bankadan 100 bin lira kredi aldı, şirket kurdu ve gitti bunu da arsaya yatırdı 60 bin lirası. Bu daha beter bir durum. Bunlar gerçekte yaşanıyor. Yani çok büyük şirketler bankaya gidiyor, çok büyük krediler alıyor. Ondan sonra da gidiyor mesela Bodrum'da şahsına arsa alıyor. Bu yapılan şey işletme için son derece zararlı ve o işletmenin batışına sebep olur. Bunu eğer bilerek ve isteyerek yapıyorsa işletme sahibi, onun adı şirketin içini boşaltma denilen şey. Bildiğiniz budur yani. Dolayısıyla burada dikkati çekmek istediğim şey, şirketle ilgili kaynakların şirket amaçları doğrultusunda kullanılması şart. En doğrusu şirket sahibinin, işletme sahibinin kendi kaynağını iş için kullanmasıdır. Kendi kaynağı kendi koyduğu sermaye demektir.